ile ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir. Pazartesi Önce sadece dinleyin. Monday. Monday. Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin. Monday. Monday. Söyleyin. Pazartesi. Monday. Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz? Pazartesi. Monday. Tamam. Söylenişi şöyledir. Salı. Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin. Tuesday. Tuesday. Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın. Tuesday. Tuesday. Söyleyin. Salı. Tuesday. Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin. Salı. Tuesday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Pazartesi. Monday Bir kez daha Monday Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim. Çarşamba Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin. Wednesday Wednesday Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Wednesday Wednesday. Bunu nasıl söylersiniz? Çarşamba. Wednesday. Bir kez daha söyleyin. Çarşamba. Wednesday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Salı. Tuesday Bir kez daha Tuesday Tamam. Söylenişi şöyledir. Perşembe Dinleyin ve tekrar edin. Thursday Thursday Söyleyin. Perşembe Thursday. Şimdi her nüansa dikkat ederek, dikkatlice dinleyin. Thursday. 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 Bir kez daha söyleyin. Perşembe Thursday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Çarşamba Wednesday Bir kez daha Wednesday Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Pazartesi Monday Bir kez daha Monday Tamam. Söylenişi şöyledir. Cuma Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin. Friday. Friday. Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Friday. Friday. Söyleyin. Cuma. Friday. Bunu nasıl söylersiniz? Cuma. Friday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Perşembe. Thursday. Bir kez daha. Thursday. Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin. Cumartesi. Saturday. Saturday. Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Saturday. Saturday. Bunu nasıl söylersiniz? Cumartesi. Saturday. Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin. Saturday. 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 Şimdi bunu telaffuz edin. Cumartesi. Saturday. Bir kez daha söyleyin. Cumartesi. Saturday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Cuma. Friday Bir kez daha Friday Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Salı Tuesday Bir kez daha Tuesday Tamam. Söylenişi şöyledir. Pazar Önce sadece dinleyin. Sunday. Sunday. Şimdi dinleyin ve tekrar edin. Sunday. Sunday. Söyleyin. Pazar. Sunday. Bir kez daha söyleyin. Pazar. Sunday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Cumartesi. Saturday. Bir kez daha. Saturday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Pazar. Sunday. Bir kez daha. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Çarşamba. Wednesday. Bir kez daha. Wednesday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Perşembe. Thursday. Bir kez daha. Thursday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Cuma. Friday. Bir kez daha. Friday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Cumartesi. Saturday. Bir kez daha Saturday Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Pazar Sunday Bir kez daha Sunday Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz? Pazartesi. Monday. Bunu tekrar söyleyin. Monday. Bunu nasıl söylersiniz? Salı. Tuesday. Bir kez daha söyleyin. Salı. Tuesday. Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Çarşamba. Wednesday Tekrar edin. Wednesday Peki bu nasıl söylenir? Perşembe. Bunu nasıl söylersiniz? Thursday Tekrar edin. Thursday Bunu nasıl söylersiniz? Cuma. Friday. Bir kez daha Friday Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz? Cumartesi Saturday Bunu bir kez daha söyleyin. Saturday Şimdi bunu söylemeye çalışın. Pazar Sunday Bir kez daha Sunday Çok